Merhabalar, ben Ahmet ERASLAN. Bugün 15 Aralık 2020. Evet, bugün yansıma modeli hakkında konuşmak istiyorum. Teori değil, model. Model nedir? Dünyadaki olaylar bütününü üzerinde kurguladığımız sisteme model diyoruz. Yansıma modeli. Yansıma modeli nedir? Şimdi efendim, bu evren içerisinde maddenin bir ortaya çıkışı, gelişmesi ve ilerleyişi var. Çok belli ki madde bütünleşiyor, bir araya geliyor maddeler, kaynaşıyorlar, bir organizma olarak bütünleşerek devam ediyorlar. Şimdi ileriye doğru böyle gittiğine göre demek ki geçmişin de bunun parçalar halinde olduğunu görüyoruz. Böyle varsayıyoruz. Böyle olması gerektiğini anlıyoruz. Yani organizma olması için demek ki bazı parçalardan buraya doğru geldi. İşte organizmadan önce organlar, işte hücreler, dokular, moleküller, atomlar ve atom altı parçacıklar. Yani parçadan bütünlüğe doğru bir gidiş var. Şimdi madde dünyasının içerisindeki bu parçadan bütüne ya da küçükten büyüğe doğru bu gidiş neyin kontrolünde oluyor? Neye göre oluyor yani? Bu rastgele olduğuna inanıyorsanız o ayrı bir şey. Ama bir yaratıcıya, bir tanrıya inanan kişi bunun tanrının tasarımı ile, gözetimiyle olduğuna inanır. Biz de öyle inanıyoruz. Yani işin başlangıcında Tanrı var. O maddedeki bu gelişimin böyle olması gerektiğini istiyor. Ona göre yönlendiriyor kendisi. İşte Tanrı, yani sonsuz, ezeli olan bir şey, biri, kendisi bu maddeye yansımış oluyor, onun varlığı. Tabi buradaki yansımaktan söz ederken ayna gibi bir yansımaktan söz etmiyoruz. Bir şekilde yani bulduğumuz kelime bu. Yansıma diyoruz buna. Yani Tanrı kendi varlığını buraya gösteriyor bir şekilde. Ve bu gidiyor, bakalım nereye doğru gidecek bilemiyoruz. Yani canlılık yoktu, bilinç yoktu, hayvanlar yoktu, insanlar yoktu. Çok belli ki Allah bu yarattığı şeylerle bir şeyleri yansıtıyor. Yani bu sonsuzluktan bu zaman dilimi içerisinde bir şeyler ortaya çıkıyorlar. İşte buna geleneksel tasavvufçular, düşünürler tecelli demişler. Biz de günümüz Türkçesiyle yansıma diyoruz.
Ben bu yansımanın bundan sonraki nasıl olacağı ile ilgili bazı düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Şimdi zamanın ileriye doğru götürdüğümüzde en başta bulunan Tanrı'nın zamanla ilgili biçtiği bir rota var. O rota nedir? Ahiret, değil mi? Sonuç. O karşımızda duruyor bizim. Yani Allah kendisini ahirette de bir şekilde yansıtmış olacak. Nasıl ki bizimle bir şeyleri yansıtmışsa, hayvanlarla, bitkilerle, bulutlarla, yıldızlarla bir şeyleri yansıtmışsa, ahiretle de Allah kendisiyle ilgili bir şeyleri yansıtmak istiyor belli ki. Ve onu yansıtacağını bize kitaplarında kendisi söylüyor. Bize gelecekle ilgili yansıtacağı şeyleri söylüyor. O evrenin bir kaderi, zamanın kaderi. O olacak. Biz istesek de istemesek de insanlar aleyhinde çalışsalar da çalışmasalar da fark etmez. Allah onu yapacak yani. O adeta kafasına koymuş. O şekilde olacak o iş. Önemli olan o sürecin içerisinde biz kendimize nasıl bir rol bulmuşuz? Neyi kendimizi iş edinmişiz? Hangi duyguların, dünyaların, düşüncelerin içerisinde yaşıyoruz oraya doğru giderken? Onu kanıksıyoruz, ona razı mıyız? Yoksa onun karşısında mı çalışıyoruz? Odur bizim olan. Yoksa o zaten olacak. Çünkü madem bir tane Tanrı var, o da bunu söylüyor, bunun olacağını. O zaman bu iş bitmiştir yani. Eğer dünya, evrende ontik olarak birden fazla Tanrı olsaydı belki geleceğin farklı farklı şekillenme ihtimalleri olabilirdi. Ama bir tane ihtimal vardır sadece. Peki bu ahiret nasıl yansıyacak? Nasıl tecelli edecek? Nasıl ortaya çıkacak? Öyle değil mi? Nasıl ki Allah her şeyi zamana bağlamışsa, belli bir zaman içerisinde ortaya çıkıyorsa, çok belli ki ahiret de belli bir zaman sonra ortaya çıkacak. Nasıl ki insan da belli bir zaman sonra ortaya çıkmışsa. Ve o yansımanın olması için öncelikle bir şeylerin hazır olması gerekiyor ki o yansıma olsun. Öyle değil mi? Mesela insan, hayvanlar olmasa, düşünen bir beyin olmasa, el, ayak olmasa, dil olmasa birden insan olur muydu dünyada? Olmazdı. Önce göz denen şeyin, el denen şeyin, düşünmek denen şeyin, işte ağız, burun, el, ayak denen şeylerin olması gerekir insanın olması için. İşte ahiretin de olması için Öncelikle evrende bir şeylerin olması gerekiyor. O şeyler neler? Ahiretin kendisini incelediğimizde dört tane önemli ruhun olduğunu görüyoruz. Dört önemli ayağı ahiret. Bu dört tane unsur olmadan ahiretten söz edemeyiz. Olmaz. Bir, ölümsüzlük olacak. Çünkü insanlar yeniden dirildiklerinde ölümsüz olarak o dünyaya geçiş yapacaklar. Değil mi? Biz önce ölümlü olsak bile orada bir kere ölümsüz olacağız. İki, diriliş. Çünkü dirildikten sonra başlayacak o süreç. Üç, mutlak adalet. Ve mutlak adaletten sonra da dördüncü unsur olarak cennet cehennem. Yani güç, otorite, zenginlik, estetik, yani özgürlük. Bütün bu estetiği, zenginliği, gücü, gösterişi, hareketliliği hepsini kendi içerisinde tutan özgürlük dediğimiz şey. Allah onu cennete giden insanlara verecek. Her şeyimizle özgür olacağız orada. Tabi insanlar burada özgürlüğü anlayamadıkları için genellikle cenneti küçümsüyorlar. O işte efendim orada yiyecekmişsin, içecekmişsin, seks yapacakmışsın. Ya adamın özgürlükten anladığı bu. Bu kadar yani. Halbuki bu mudur yani sadece? Yani insanın, bütün hayvanların, bütün diğer canlıların gücünü kendimize aldığımızda öğreneceğimiz şeyler, bambaşka dünyalar, galaksiler, bilim, molekül yaşantıları, hayvanların dünyaları, bütün bunlar bizim o özgürlük sınırımızın içerisinde olacak. Cennete gidebilirsek. Bunu Tanrı bize vaat ediyor. Evet. Neyse. Dört tane ruh var yani. İşte ben bunlara ruh diyorum. Ölümsüzlük ruhu, diriliş ruhu, mutlak adalet ruhu ve özgürlük ruhu. Bu dört ruh ile cennet, cehennem, o ahiret dediğimiz şey, yargılanma dediğimiz şey olacak. Bunların dördü olmadan ahiret olmaz. Mutlak adalet denen şey gelişmeden, kendi kıvamına ermeden, öyle bir şey sistem evrende ortaya çıkmamışsa nasıl yargılanacak insanlar dirildikleri zaman? Ya da öldükten sonra dirilme denen şey tanınmamışsa, dünyada gerçekleşmemişse, böyle şeyler olmuyorsa ahirette nasıl olacak?
Mutlak adalet. Adalet de bir gelişim istiyor, bir kıvam istiyor, bir zaman istiyor. Kendisi var olmak istiyor. O da bir ruh. Dünyaya inmek istiyor adalet ruhu. Bu dünyada her şeye, bütün ilişkilere, bütün olaylara egemen olmak istiyor kendisi. Adalet ruhu. İşte biz bu adalet ruhunun yeryüzüne inmesi için ne yaptık, ne yapıyoruz, ne yapacağız? Önemli olan burası. Sen o adalet ruhunun dünyaya inmesi için çalışıyor musun? Onun acısını, kederini, derdini çekiyor musun? Yoksa hep o adaletten kaçıyor musun? Onun inmesini istiyor musun? Rahatsız mı oluyorsun ondan? Sonra ölümsüzlük. Öyle ki pek çok insan ölümsüzlüğü ne kadar hakir görüyor. Sıkıcı buluyor adam ölümsüzlüğü. Niye? Çünkü senin yani duygu dünyan, düşünce dünyan o kadar küçücüksün işte yani. Sonsuzluk sana yansımamış maalesef. Ölümsüzlük küçümsenir mi? Aynı şekilde özgürlük. Bütün bu ruhlar bu dünyaya inmek istiyorlar. Bunlar Allah'ın, Tanrı Teala'nın melekleridir, vahiyleridir. Onlar bu dünyaya egemen olup buraya çeki düzen vermek istiyorlar. Dolayısıyla insan olarak da, birer kul olarak da bizim görevimiz bunların yeryüzüne inmesi için çalışmaktır. Bunların dördü tamamlandığında işte ahiret zaten gelmiş olacak. O ortaya çıkacak. Dolayısıyla ezelden beri sonsuz olan Rabbin yansıması olmuş olacak ahiret. Şu an o yansıma süreci devam ediyor. Peyderpey, peyderpey, adım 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 gidiyor. Tanrı geleceğin tarihini bu şekilde yazmış kendisi. Bu yazgıdan kaçış yok. Önemli olan dediğim gibi bu yazgının içerisinde, evrenin bu yazgısının içerisinde biz kendimiz nerede yer alıyoruz? Özgürlükten yana mı yer alıyoruz? Esaretten yana mı yer alıyoruz? Adaletten yana mı yer alıyoruz? Yoksa haksızlıktan, hukuksuzluktan yana mı yer alıyoruz? Dirilişten yana mı yer alıyoruz? Yoksa ölmekten, cansızlıktan, tembellikten mi yana yer alıyoruz? Ahiret gelecek, ahiret yakın, ölüm daha da yakın. Öyleyse ahiret için çalışmalıyız ve o dört ruhu bu dünyaya indirip sonsuz bir hayata kavuşmak umuduyla. Rabbimiz bize kim bilir daha neler neler gösterecek.
Evet. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.